Üzüm yer misiniz çocuklar? Ha? Üzüm yer misiniz? Hadi al bakalım. Burası bizim sultan kümesi. Sultan yavruları da büyüyorlar yavaş yavaş. Şuna bak. Ağzına almış kocaman bir üzüm tanesini. Yutamamış da. Hadi bakalım çocuklar. Salkım az kaldı. Al bakalım. Artık sezonun son üzümleri, son salkımları. Bunlara da nasip oldu. Şunlar bir numara daha küçükler. Şu üç tanesi. Onların başında da anneleri var. Artık anneleri de yavaş yavaş anneliği de bırakmış galiba. Çok fazla gurk gurk falan diye de ses çıkartmıyor. Bunlar yavaş yavaş büyüyorlar. Elimize ne gelirse bunları değişik değişik gıdalarla beslemeye çalışıyoruz. Bugünkü menüde de üzüm vardı. Hadi bakalım çocuklar, kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum.